Kendi evinde konuk etti ama iki puanı kaybeden taraf oldu. Beraberlikle hiç kimsenin beklemediği, hiçbir Galatasaraylı'nın beklemediği bir sonuçtu. Özellikle geçtiğimiz hafta Trabzonspor karşısında alınan galibiyetin ardından o övgü dolu sözlerle methettiğimiz takım bugün maalesef e, beklenen performansı gösteremedi. Bunda tabii Antalyaspor'un e, Vatan Millet Sakarya diye bizim bir tabirimiz vardır yani futbolda uyarlarız. on kişi defans yapması neredeyse e, kapalı bir savunma anlayışıyla hiç hücumu düşünmeyişi, sadece kaptığı toplarla ileriye çıkmak istemesi ki aslında çok da yadırgamamak lazım. Çünkü İstanbul'da Galatasaray'ın karşısında oynayan takımların, Anadolu takımlarının genelde yaptığı şey ama tabii teknik direktör Ersun Yanal olunca hani zamanında e, bu konularda ahkam kesen ve oynattığı takımların e, savunma yapmayıp savunma yaptırdığını iddia eden bir teknik direktör olunca tabii e, birazcık beklenmedik bir oyun anlayışı diyebiliriz. Ama geçtiğimiz hafta Hatay karşısında kendi evinde altı tane yiyen Antalyaspor'un olduğunu da düşünecek olursak Ersun Yanal'ın e, takımının e, bu maça böylesine temkinli başlamalarını da bir nebze anlayabiliyorum. Beni üzen bir Galatasaraylı olarak geçtiğimiz hafta Hatay karşısında altı tane gol yiyen bir Antalyaspor karşısında Galatasaray'ın altı tane doğru düzgün pozisyona bile giremeyişi oldu. Bunun tabii etkileri ne olabilir? İşte elli dördüncü dakikada Emre Kılınç'ın gördüğü kırmızı kart, yaklaşık kırk dakika, kırk beş dakika boyunca Galatasaray'ın on kişi kalmış olması en büyük etkenlerden biri. Ama yine de yine de bir bahane değil. Çünkü Galatasaray'ın karşısında Galatasaray'ın kalitesine, Galatasaray'daki oyuncuların kalitesine e, ayak uyduramayacak derecede e, bana göre kötü bir Antalyaspor takımı vardı. Galatasaray on kişi de Antalyaspor'u rahatlıkla yenebilirdi. Ama önce pozisyona girmesi, pozisyonlar bulması lazımdı. Bir türlü bunu gerçekleştiremediler. Bir türlü o kilidi çözemediler. Böylesine kapanan takımlara karşı aslında Galatasaray'ın bu kilidi çözecek kaliteli ayakları mevcut, kaliteli oyuncuları mevcut. Ama bugün o kaliteyi gösterdiklerini söyleyemeyiz. Beni üzen yine bir başka konu, dayanamadım tweet de attım. Biliyorsunuz çok severim Falcao'yu. Gelmesini de çok isteyenlerden biriydim. Hatırlarsınız o yayınları. Sadece bir şerh düşmüştüm. Yine o yayınları ve o dönem çıktığım bir platformda yaptığım yayınları izleyenler hatırlayacaktır. Sakatlığının iyi araştırılması koşuluyla demiştim. Hatta neler söylediğimi de iyi hatırlıyorum. İki tane bana göre hani e, futbolcu için kullanılmaz ama hani bir mal alırken kullanırsınız. Dandik e, bir mala üç kuruştan altı kuruş vereceğinize altı kuruşu bir tane iyi bir, e, kaliteli bir mala verirsiniz ve uzun yıllar kullanırsınız. Falcao'nun alınmasında da hani o yüksek meblağları duyduğumda da ilk yaptığım yorum bu olmuştu. Yani iki tane e, üçer milyondan oyuncu alacağınıza size katkı sağlayamayacak, ne bileyim işte gelen giden oyuncular vardı hatırlayın Galatasaray'a.
Bir tane adam gibi bir santrafor alın. Biz de hem izleyelim hem Galatasaray'ı ileriye taşırken o oyuncuyu görelim diye. Ancak o gün de şerh düşmüştüm. Sakatlığı koşulunun iyi araştırılması, sakatlığın iyi araştırılması koşuluyla, hatırlayın transfer olduğu dönemde çünkü çok spekülasyon vardı. Monaco'da son dönemlerinde tedavi olduğu, sürekli sakatlandığı yönünde. Tek benim endişem buydu. Yoksa eğer hata varsa evet hepimiz hatalıyız. Biz çok istedik ama sakatlığı araştırılması gereken bir oyuncu olduğunun da altını çizdik. Bunu araştırması gereken insanların sorumluluğundaydı bu. Ama geldiğimiz noktada görüyoruz ki hem o dönemde Aşil tendonundaki sakatlıkların devam etmesi, hem şimdi üst adale grubundan sürekli sakatlanması ve e, kusura bakmasın Twitter'da yazdığımı da tekrarlayayım burada takip etmeyenler için. Evet, ben Falcao'yu çok severim ama Galatasaray'ı daha çok severim. Ve burası milyonlarca euro alıp da sürekli sakatlığını tedavi ettirebileceği bir rehabilitasyon merkezi değil Falcao için. Burası Galatasaray. Bize sağlam oyuncu lazım. Bize sağlam bir Falcao lazım. Bizi ileriye taşıyacak, dengeleri bozacak bir Falcao lazım. Biz çünkü gelirken bunu iddia etmiştik. Sağlam bir Falcao, iyi bir Falcao dengeleri bozar demiştik. Ama ne yazık ki zaman zaman ağzımıza bir parmak bal sürüp e, tadı damağımızda bırakan, sonrası gelmeyen, sürekli sakatlıklarla geçiren, sakatlıklarla boğuşan bir Falcao ile karşı karşıya kaldık. Hiçbirimiz böyle olmasını istemezdik ama maalesef artık Falcao'dan gerekli verimi de alabileceğimize maalesef ben inanmamaya başladım. O yüzden zararın neresinden dönersek kârdır diye düşünecek olursak devre arasında Falcao ile vedalaşmak en hayırlısı gibi gözüküyor. En azından o yüksek ma- maaş maliyetinden kurtulabilmek için. Çünkü şu ana kadar harcanan para, öyle zannediyorum ki menajerlere de harcanan parayla birlikte on milyon euronun çok çok üstünde. Yani on iki on üçü de bulmuş olabilir. Tam rakamları bilmiyorum ama yıllığı yedi milyon euro ve yedi milyon euro civarında olduğuna göre bonuslarla bir yılı geçti. Artı menajerlik ücretleriyle birlikte on milyon euroyu buldu. E bir yarım dönem daha iki buçuk üç milyon euro daha gittiyse on iki on üç milyon euroyu buluyor demektir. Galatasaray'ın bu yükü, bu mali anlamda bu yükü taşıyacak gücü yok. Gerek de yok. Böyle bir oyuncunun sürekli e, sakatlıktan ne zaman döneceğini beklemektense e, genç, ilerisi için umut vaat eden veyahut da sağlam tecrübeli, daha genç, yani yaşı böyle otuz beşlerde değil, otuzlarda bir oyuncuyu almak daha mantıklı olabilir devre arası için. Öyle zannediyorum ki bu yolda ilerleyecektir Galatasaray devre arasındaki transfer döneminde, çünkü geldi çattı artık, o, o dönemde yaklaşıyor. Galatasaray için Aslında iki puandan çok daha fazlasını kaybetti diyebiliriz bugün. Çünkü biliyorsunuz Emre Kılınç kırmızı kart cezalısı. Marcao sarı kart cezalısı. Arda Turan keza yine sarı kart cezalısı ve bu üç oyuncu da maalesef üç gün sonra hemen salı günü Konyaspor'la oynanacak olan deplasman maçında forma giyemeyecekler. Bu hafta arası da biliyorsunuz lig oynanmaya devam edecek. Galatasaray üç dört günde bir maç yapacak ve üç oyuncudan yoksun olarak çıkacak. E bir de süre çok dar. Yarın yine antrenman yapacaklar. Ertesi gün mecburen pazartesi günü yolculuğa çıkacaklar ve salı günü maç var yeniden. E, sıkıntılı bir süreç. Ondan sonra dönüşte yine cumartesi günü Gençler Birliği ile oynayacak Galatasaray. E, ve sonrasında da yanılmıyorsam Beşiktaş maçı geliyor. Yani yine sıkıntılı bir sürece girmiş oldu Galatasaray. Ama beni üzen geçtiğimiz hafta alınan galibiyetin ardından bu kadar iyi bir ivme yakalanıp liderliğin ele geçirilmesinin ardından bu hiç de hesapta olmayan puan kaybı oldu. Hepinizin de bu anlamda çok üzüldüğünü biliyorum. Yani maçta şöyle bakıyorum pozisyonlara. Bir Belhanda'nın hani o güzel şutu kalecinin aynı güzellikte çıkardığı maçın hemen başındaki şut dışında yine Belhanda'nın son dakikada yine bir kafa topu, cılız bir top. Ve en son e, Oğulcan, hadi bir tane daha pozisyon, Arda'nın soldan getirdiği Oğulcan e, çaprazdan vurduğu pozisyon ve Donk son saniye uzatmadaki kafası. Onun dışında dört tane sayabiliyorum. Çok ciddi diyebileceğiniz ki bu ikisi de cılız yani ciddi dediğiniz bir şut, bir Oğulcan'ın pozisyonu diyebiliriz. Başka bir pozisyon yok koskoca maçta. E şimdi rakip hani şöyle düşünebilirdi, Galatasaray on kişi kaldığında biraz daha üstüne gelir, gelir mi diye düşündüm ama adamlar uzatmada Podolski'yi mesela aldılar. Podolski hakkında da biliyorsunuz yaptığı paylaşım nedeniyle inanılmaz e, bir baskı oluşturuldu. İşte o e, maçı şöyle yapacak, böyle yapacak, Galatasaray gol atmayacak diye. Yani her türlü sosyal medyada zaten bu tip e, şeyler yapılıyor. Kart pozisyonlarına da geleyim çünkü ben hani gördüğünü söyleyen bir insanım, az çok tanıyorsunuz. Bana göre Emre Kılınç'ın pozisyonu çok ağırdı. Kırmızı kart e, pozisyonu. İlk seyrettiğimde yani böyle kırmızı kart olur mu dedim. Sonra tabii ki var, VAR'a gidildi. Orada seyrettiğimde de o ayağını uzatırken e, bileğine bastığını gördüm. Evet dedim, kırmızı kartmış. Ancak işte Arda'nın da maçtan sonraki açıklamasını izledim. İşte futbolun doğasından bahsetti. İzleyince bu tip pozisyonların kırmızı kart olduğundan bahsetti. Kendine göre bir futbolcu olarak haklı ama işte kurallar öyle demiyor. Maalesef VAR'a gidildiğinde ortaya çıkıyor ve maalesef derken yani futbolun doğasına aykırı durumda olduğu için hani ortaya çıkıyor söyledim. Yoksa hak mutlaka haktır. Kimin adına olursa olsun orada eğer kırmızıysa kırmızıdır. Yalnız sizi şöyle bir geçmişe götüreceğim. Bugün dünyanın konuştuğu, hepimizin konuştuğu, işte geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz, bana göre dünyanın en iyi futbolcularından biri Diego Armando Maradona'nın o efsaneleşen Tanrı'nın eli diye bahsettiği golü biliyorsunuz bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası'nda İngiltere'ye attığı, Arjantin'in iki bir yendiği ve İngiltere'ye attığı gol. Ee, düşünün o gün V A R olsaydı bugün dünya o golü konuşmayacaktı. İşte futbolun hani doğası dediğimiz e, olaya çarpıcı bir örnek. Belki Arjantin o haksız golü atamayacaktı ama bütün dünya da işte seksen altı yılından beri Tanrı'nın elini konuşmayacaktı. O Tanrı'nın eli dediği golü konuşmayacaktı. V A R şu anda bu tip şeyleri engelliyor. Sadece hani bir anekdot olarak düşmek, e, düşeyim dedim tam yeri gelmişken. Çünkü Arda'nın serzenişini e, haklı buluyorum birazcık. Futbolun doğasını birazcık e, engelliyor. Çünkü ilk pozisyona bakıyorsunuz, yani orada bir kötü bir art niyet yok. Topa doğru bir hamle. Ama tam ağır çekimde izlediğinizde evet bileğine e, bastığını görüyorsunuz. Ucunun değdiğini ayağının e, yere koyarken görüyorsunuz. Bana soracak olursanız da o zaman yani bu e, sarı kart ben olarak nitelendiriyorum. Kırmızı karttı tabii ki. E, Marcao'nun hemen dört dakika sonrasında yaptığı kıpkırmızı kart. Ve üstelik aynı V A R orada da çalışıyor. Orada da bakılması lazım ama e, biliyorsunuz hiçbir şey gösterilmiyor. Yani e, bunu da söylemek lazım. O kırmızıysa öbürü kıpkırmızı. Marcao sonradan da e, bence yine agresif hareketleriyle atılabilirdi. Bugün atılmak için yani her şeyi yaptı. Marcao'nun da şu özelliğini bir türlü anlamıyorum. E, kulağından da çeken yok herhalde. Çünkü oyun içinde kendini kaybettiğini zaman zaman görüyoruz bu tip e, itiraz pozisyonlarında özellikle. Birinin ciddi anlamda ki Fatih Terim'in tabii ki çekip konuşması lazım. Çünkü her an canlı bomba gibi her şeyi yapıp çok kaliteli bir savunma oyuncusu ama bu tip agresiflikleri veyahut da bu tip e, savsakça müdahaleleri, yani ayarlayamıyor timingini veya yani çok dengesiz giriyor. Galatasaray'ın başına daha büyük maçlarda daha büyük işler açabilir. E, o yüzden e, ben bu konuda Marcao'nun mutlaka ciddi bir şekilde uyarılması gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında yani anlatabileceğim hani çok çok da böyle notlar söyleyebileceğim bir maç değil. Ee, unutmayalım tabii ki hepimizi yılbaşı gecesinde üzen bir olay vardı. O da Galatasaray'ın Norveçli oyuncusu Omar'ın, e, işte ben de tweet attım. Down sendromlu bir çocuğu var biliyorsunuz. İki tane çocuğu var.
Onları eğlendirmek için, neşelendirmek için bahçesinde havai fişek atmaya çalışırken e, yüzünde patlayan o havai fişek sonrası Allah korusun gözünün gözünü kaybetme tehlikesi var hala doktorların açıkladığına göre. Bugün bir ameliyat geçirdi, herhalde bir operasyon daha geçirecek. İyiye gidiyor diyorlar ama bilemiyoruz tabii şu anda sonucunu. Hepimiz yeni yıla e, Omar'dan gelen bu kötü haber nedeniyle buruk bir şekilde girdik, üzülerek girdik. Ben isterdim ki bugün Galatasaraylı oyuncular onun için de kazansınlar. E, tişörtlerle çıktılar her iki takım e, oyuncuları da. E, keşke bu galibiyeti ona hediye edebilseydi Galatasaraylı oyuncular ama olmadı. Umut edelim ki Omar e, korkulan olmaz ve Omar'ın gözünde kalıcı bir hasar olmaz ve o e, güzel çocuklarını hep gülümserken göre, görebilir bundan sonraki hayatında da. E, öncelikle iyileşir, sonra da futbola döner, mesleğini yapmaya devam eder. Ben inanıyorum ki taraflı tarafsız herkesi üzen, herkesi buruk bir şekilde e, yeni yıla girmesine neden olan bir olaydı. Bütün futbol severler çok üzüldü. Dualarımız kendisiyle, İnşallah bu süreci, bu sıkıntılı süreci e, en iyi şekilde atlatarak, en iyi şekilde tedavi olarak aramıza, futbol sahalarına geri döner diyeyim ve sizlerin sorularına cevap vermeye çalışayım. Çünkü Galatasaray açısından başında da bahsettiğim gibi sadece iki puan değil, iki puandan çok daha fazlasını kaybettiği bir maç oldu maalesef. Efe demiş ki abi Falcao'yu kim alacak bu maaşıyla, nereye göndereceksiniz? Adamın kapı gibi sözleşmesi var. Haklısın Efe. İşte bunlar da sözleşme yapılırken düşünülmesi gereken e, detaylar. Eğer otuz beş yaşındaki bir oyuncu alıyorsanız iki yıldan fazla sözleşme yapmamanız gerekirdi. Öyle zannediyorum ki yine yanlış hatırlamıyorsam üç yıllık bir garanti sözleşmesi var. Oysa iki yıllık olsaydı altı ay kalacaktı ve e, pazarlık şansınız daha fazla olacaktı. Belki de alacaklarına karşılık bırakabilecektiniz. Şimdi öyle teklif etseniz bile yine zarardasınız. O yüzden sıkıntılı. Ersan Bey demiş ki devre arası beklentilerim ne demiş? Yani devre arası beklentilerim öncelikle Falcao'nun bir şekilde gönderilmesi. Ardından e, savunma arkasına koşu yapabilecek çok kaliteli bir oyuncunun transfer edilmesi. Onyekuru konuşuluyor ama dünyadaki tek oyuncu da Onyekuru değil. Ben hep böyle aynı oyuncular üzerinde de dönüp durmamızdan çok sıkıldım açıkçası. Çok daha değişik, çok daha uygun maliyetli oyuncular bulunabilir. Yani Galatasaray Kulübüsünüz artık, bunların hazırlığını yapacaksınız. Mutlaka bir forvet oyuncusunun Falcao'nun yerine, hatta Diagne'nin yerine. Diagne de çünkü e, Bir türlü beklenen istikrarı gö- gösteremiyor. Keşke iki tane alabilse Galatasaray ama bu ekonomik şartlarda da oldukça sıkıntılı. Satmadan alamama durumu devam ediyor sezon sonuna kadar. Artı zaten mali anlamda çok çok sıkıntılı bir süreç yaşıyor Galatasaray. O yüzden e, mutlaka ve mutlaka e, işte arkadaşımız yazıyor Taner, Trezeguet gelse nasıl olur? Yani Diagne ile daha önceki uyumunu düşünecek olursak evet güzel olur diyoruz ama çok açık söyleyeyim Trezeguet'in de son durumunu bilmiyorum. Şahin Cengiz demiş ki bu sistemde futbol yorumlamak ne kadar mantıklı, emeğinize yazık değil mi? Şahin Bey <laughs> yani bir şekilde yorumlamak zorundayım. Benim mesleğim bu. yirmi beş yıl yirmi beş yılımı verdim. Ee, benim başka yapabileceğim bir şu anda bir meslek yok. Yani gazeteciyim ben. Ülkenin hali veyahut da işte gazetelerin durumu ortada. O nedenle mesleğimi en azından buradan sizlere icra etmeye çalışıyorum. Öyle söyleyeyim yani biz mesleğimizi yapamayız deyip vazgeçersek o zaman herkesin her şeyden vazgeçmesi lazım. Yapabildiğimiz kadar yapmaya devam edeceğiz. Ha şunu kastediyorsanız evet kirlenmiş ortam futbolda bu işin içinde. İşte televizyonlara baktığınızda değişik değişik yorumcuları bir yerlerde görüyorsunuz. Sen niye buradasın diyecek olursam bunu geçmiş programlarda çok anlattım. E, sürekli aynı tekrara düşmeyelim. Allah hakkının yanındadır. Bir gün biz de hakkımız varsa alacağımızı umut ediyoruz bu anlamda. Bunun için dua etmekten başka bir e, çare de yok şu an. Ne diyebilirim ki başka? Evet. Abi beğenmediğimiz yıldızların yerine kaçırdım kusura bakma ya. Arda'yı sormuş Enes. Arda'yı iyi niyetli ve bir şeyler yapmak için görüyorum. Ee, geçen hafta yaptığım tespitler geçerli. Orada girdiği sarı kart gördüğü pozisyonda çok sinirlendi. Açıkladı onu ayağımın üzerine düştü diye. Yani yine frenlemeye çalıştı kendini ama işte sarı kart gördü. Ee, şu açıklaması tabii üç sarı kart kafamda olursa oynayamam demesi onun e, aslında iyi bir profesyonel olduğunu gösteriyor bu anlamda. Evet, üç sarı kartı olan bir oyuncu rahat oynayamaz bunu düşünürse. Bu anlamda haklı. Ben Arda'yı olumlu yönde devam ettiğini görüyorum. Galatasaray için de çok önemli bir oyuncu olduğunu şu anda düşünüyorum Arda'nın. Yiğit demiş ki Erhan abi sence Gomis'i arar hale geldik mi? Geldik tabii yani. Gomis'in gönderilmesi hataydı zaten Yiğit'ciğim. Bunu her zaman söyledik. Kadro doğru muydu sizce? Yani çok eksik vardı. Diagne e, işte antrenman eksiği varmış. Öyle diyor e, yardımcı antrenör e, Levent Bey. Bilemiyorum yani. Sonuçta onlar takımla birlikte yaşıyor. Ama biz ne antrenman eksiği olan oyuncuları kadroda gördük. Yani dört gün beş gün sadece bir maç Trabzon'da oynayamayan bir oyuncunun, bir hafta antrenman yap- yapamayan bir oyuncunun kadroda olmamasını biraz yadırgadığımı söyleyebilirim açıkçası. E, Babel'in geçirdiği e, Korona Covid on dokuzdan sonra e, çok kilo kaybettiği ve yani direncinin çok azaldığı, bu nedenle de oynayamayacak durumda olduğu söyleniyor. Bilmiyorum, muhabir arkadaşların yaptığı haberlere istinaden konuşuyorum ben de. E, o nedenle eğer gerçekten hani böyle bir durumdaysa zaten oynayamaz ama bugün bir Babel olsaydı çok daha farklı olurdu. Oğulcan evet, o da iyi niyetli ama yani her hafta Oğulcan'la siz forvet oyuncusu olarak sahaya çıkarsanız her maç aynı randımanı alamayabilirsiniz. Bugün de bunu gördük. Savunma arkasına koşu yapabileceği açık biraz daha oynayan takımlara karşı daha farklı olabilir, Trabzon maçında olduğu gibi. Ancak kapanan takımlara karşı kilidi açmak için başka türlü oyuncular gereklidir. Ben bu anlamda bugün bir Babel'in olmasını tercih ederdim. Diagne'nin de iyi bir Diagne'nin de olmasını tercih ederdim. Tabii ki sakat olmayan bir Falcao'nun da oynamasını tercih ederdim ama maalesef bahsettiğimiz oyuncuların birçoğu yok. Feghouli bugün yine kilidi açabilecek oyunculardan biriydi. O da sakat, o da yok. Başka hani sakatlar çok etkileyen var mı? İşte Taylan'ın sarı kart cezası olmaması, Donk'un orada oynaması. Donk evet savunmada iyi ama bugün orta sahada aynı randımanı aldığımızı söyleyemeyiz. Bugün farklı bir rakip olsaydı Galatasaray çok da pozisyon verebilirdi. Çünkü o baskıyı ileride on kişide kaldıkları dakikalarda kurmaya çalıştılar ama bana göre hata da yaptılar. Bir tane net pozisyon da verdiler, hatırlayın. Ee, Gökdeniz'le yanılmıyorsam vuramadı iyi. Yani Galatasaray gibi bir takımın e, bu kadar açık vermemesi lazım. E, ilerleyen maçlarda bunlar daha ciddi rakiplerde başınıza iş açabilir. Mehmet demiş ki sizce Belhanda gitmeli mi? Eğer bu rakamı oynayacaksa gitmeli ama iyi bir indirim ve e, Galatasaray'ı zorlamayacak bir bütçede kalacaksa kalabilir. Belhanda'yı hoca çok seviyor, çok tutuyor. Zaman zaman iyi oynadığı maçlar da var, hakkını verelim. Ama genel anlamda baktığınızda bir de pozisyon itibariyle şimdi on numara diye getirdiler ya, aslında öyle öyle değil. Hani Wesley Sneijder'in ardından onu kıyasladığınızda asla yani bir Wesley Sneijder katkısı göremedik. O nedenle bu konuda karar Fatih Terim'in, yani sonuçta teknik direktör o. Daha iyisi alınamayacaksa gitmemeli ama daha iyisi alınacaksa herkes gidebilir. Benim için bir sakınca yok. Başka okumaya çalışıyorum sorunuz, sorularınızı. Evet, bakıyorum aynı benzer sorular gelince atlamaya çalışıyorum. Biraz da hızlı geçiyor. Diagne bence bir maçta çıkarken yaptığı hareket yüzünden kadroya alınmadı demiş. Ee, ismini kaçırdım arkadaşımız. Bilmiyorum, ben de o hareketi şu anda hatırlamıyorum. Abi siyasete geç, asabımız bozuldu demiş Görkem. Şimdilik sporda kalalım biz yine de.
Abi yine transfer, yine menajer Davi'yle konuşuluyor demiş Can. Bıktık demiş. E tabii biz de bıktık işte, hep söylüyoruz. Başka bir menajer veya başka menajerin oyuncuları yokmuş gibi davranmaya devam ediyor maalesef Galatasaray yönetimi. Ben Mayıs'a kadar, yani seçime kadar arkadaşlar bu tablolarla karşı karşıya kalmaya devam edeceğimizi üzülerek görüyorum ve söylüyorum. Maalesef bu yönetimin kapasitesi menajer Davilla ile çalışmaktan başka bir e, level'a geç, geçmiyor yani bir türlü ilerlemiyorlar. Abi Galatasaray'da eksik olan ne? İstikrar bana göre. Yani biz tam geçtiğimiz hafta diyoruz ki Trabzonspor maçından sonra işte özlediğimiz Galatasaray, işte bu, işte böyle olmalı diyoruz. Sonra bir hafta sonra tekrar bütün moral motivasyonumuz düşüyor. Bana göre istikrar. Burak Yılmaz'ı soruyor bir arkadaşımız herhalde. Yani Burak Yılmaz çok enteresan bir oyuncu. Galatasaray'dayken her şeyini verdi. Sergen Yıldız sormuş. Bence başarılıydı Galatasaray'dayken. Şu andaki yaş itibariyle gitti. Fransa'da da bence başarılı. Ha, ama şimdi Galatasaray Burak Yılmaz mı dönsün diye soruyorsan bu soruyu. Yani ben artık bu aynı isimlerden bıktım, usandım. Yani sizlerin de bık-, bıkıp usandığınızı düşünüyorum. Ama Burak Yılmaz e, bir sene önce bir ara ismi geçti hatırlayın. Keşke o zaman alınabilseydi. O, o dönem bize faydalı olurdu. Şu anda da belki sezon sonuna kadar hani futbol bu. Burak Yılmaz da iyi bir profesyonel. Olur mu? Olur ama hani benim hayalimdeki Galatasaray'da artık böyle aynı oyuncuların sürekli gidip gelip otuz beş otuz altı yaşındaki adamlardan bizim medet ummamamız lazım. Burak da oldu herhalde değil mi? otuz dört otuz beş olmuştur. Yani o anlamda ben e, anlamıyorum yani. Birazcık daha Galatasaray gibi büyük takımın farklı şeyler düşünmesi ve yapması lazım. Bir kadro mühendisliği, bir transfer planı, bir şeyler olması lazım artık. Yani biz hep arkadaşlar hep aynı isimleri soruyoruz. Bakın otuz beş yaşındaki olmuştu Arda yazıyor. Yani biz hala aynı şeyler üzerindeyiz. Ha, şu andaki şu sakat Falcao mu Burak Yılmaz mı dersen e, Burak Yılmaz derim ama bence çözüm farklı olmalı. Artık Galatasaray vizyonunu birazcık hissettirmeli yani biz farklı bir takımız yani böyle olmamalı ama hep dönüp dolaşıp aynı şeylere geliyoruz. İrfan Can Luyindama takası olmalı mıdır demiş arkadaşımız. Yani Başakşehir'in bunu kabul edebileceğini düşünmüyorum açıkçası. İrfan Can'ı beğeniyorum evet. Fatih Terim'in de beğendiğini iyi biliyorum. Ama işte Diagne takası da geçiyor. Ben hani onların paraya bakacaklarını düşünüyorum. Yani takasa pek yanaşacaklarını Başakşehir'in düşünmüyorum açıkçası. Başka bir soru daha gördüm, kaçırdım. Sörloth'u sormuş Mehmet arkadaşımız. Bence iyi olur Sörloth. Beğendiğim bir oyuncu. Keşke alabilsek. Abi Kerem'e daha çok süre verilmeli mi demiş Feyzullah. Evet bence verilmeli.
Başka başka bakıyorum arkadaşlar. Abi Falcao gitmezse ne olacak demiş. Takır takır parasını alacak maalesef Efe. Durum bu. Yaptıkları sözleşmeler çünkü bunu gerektiriyor maalesef. Abi Charlotte'da Ahmet Musa nasıl olur? Güzel olur. Selamlar Berkant sana da. Falcao Fesih Fernando isimli arkadaşımız Rumuz. Yani para ödersin feshedersen sözleşmesini, anlaşmadan böyle bir şey yaparsan, sözleşmesini feshedersen alacağı parayı takır takır ödemek durumunda kalırsın. Çok teşekkür ediyorum Metin Bey. Siyasi hayatında başarılar dilemiş. Sağ olun. Evet. Arda topları ezdi demiş Berk. Yani evet, ezdiği toplar var ama ben biraz daha farklı düşünüyorum Arda hakkında. Geçtiğimiz haftaki yayında anlattığım sebeplerden dolayı. Adem olsa farklı olur demiş. Evet, Adem can simidi gibi bu tip maçlarda geçtiğimiz sezon Galatasaray'ın çok işine yaramıştı. Keşke gitmeseydi, gönderilmeseydi. Kendi ayrılmak istedi oynamak için ama bakın yine bugün Adem olsa bugün ilk on bir oynardı. Evet, haklısın. Gönderdiğimiz tüm golcüler gelenlerden daha iyi değil mi? Evet. Fiyat performans açısından baktığınızda haklısınız, daha iyi. Abi orta sahanın kaptanı ama Taylan'mış, bunu anladık. Taylan orada bir oyuncudan çok daha fazlası. Hem savunmaya girişi, savunmanın arasına girişi, hem ofansa katkısı hem de oradaki dinamizmiyle gerçekten çok farklı. Yakup yeğenim Almanya'dan. <laughs> Amcamın oğlunun oğlu. O da futbol oynuyor Almanya'da. Çok selamlar Yakup. Babaya da selam. Evdekilere selam. Terim istifa demiş. Türk Dili Edebiyatı. Yani böyle bir maçla Fatih Terim istifa demek bilmiyorum. Benim e, Galatasaraylılığıma uygun değil ama sizi bilmiyorum tabii. Her görüşe de saygımız var. Evet. Bitirelim mi? Peki Konya maçından önce veya sonra bilemiyorum, kestiremiyorum. Belki bir yayın daha önce yaparız, bilmiyorum. Duruma göre bakarız. Ama Konya maçından sonra mutlaka Allah izin verirse tekrar birlikte olacağız. Hepinize iyi geceler diliyorum. Hepinize iyi seneler diliyorum. Omar'a da tekrar geçmiş olsun dileklerimi buradan göndermek istiyorum. Hoşça kalın.